üç yüz altmış derece body lift ameliyatı oldunuz. Hastanede kaç gün kalmanız lazım? Ne kadar korse kullanmanız gerekiyor? İş hayatından ne kadar süre uzakta kalmam gerekir? Şimdi bunlar oldukça ameliyat kadar önemli sorular. Hastanede iki gece kalmanızı istiyoruz. Ameliyattan yaklaşık dört saat sonra sizi ayağa kaldırıyoruz. Belli bir pozisyon veriyoruz size. O pozisyonda karın ve popo bölgesi gerildiği için o pozisyonu size öğretiyoruz ve o pozisyondan yataktan kalkıp oturmanızı ve yürümenizi istiyoruz. İki gece hastanede kaldınız. Sonrası taburcu ediyoruz. Bir hafta sonra kliniğe davet ediyoruz. Pansumanların değiştirilmesi için. Diren mutlaka koyuyorum. üç yüz altmış derece body lift ameliyatından sonra. Yani kanı ve vücut sıvısını çeken hortumlar bu direnler. Direnleri de ikinci gün ya da üçüncü gün vücudun sıvı üretimine göre iki ya da üç gün sonra direnleri çekiyoruz. Ortalama olarak benim verdiğim süre on gün. on gün evde istirahat etmenizi istiyoruz. Bu demek değil ki sürekli yatacaksınız ama on gün vücudun yeni formuna alışması için gerekli olan bir süre. Yaklaşık olarak örneğin perşembe günü bu ameliyatı yaptıysak bir sonraki hafta izin alarak sonra pazartesi günü işe başlayacak şekilde ameliyat planlamanızı ve ameliyat sonrası takiplerinizi gerçekleştiriyoruz. üç hafta araba kullanmamanızı istiyorum. Bu e, ani reflekslerde vereceğiniz, hani araba kullanırken ani refleksler olabiliyor. Bunu önlemek amacıyla, orada bir yaranın açılmasını vesaire önlemek amacıyla ve karın kasları içeriden dikildiği için yine güç kullanmamanız gerekiyor. Yani ağır şeyleri çok fazla üç hafta kaldırmamanızı istiyoruz. Ama yürüyüş, ev işlerinin yapılması, e, küçük bir temizlik yapılması gibi şeyler ameliyattan bir hafta on gün sonra serbest oluyor. Yaklaşık üçüncü haftadan sonra hiçbir pansuman olmuyor vücudunuzda. Sadece özel bir içerideki dikişleri tutmak için yerleştirmiş olduğumuz bir korse var dışarıdan. O korseyi altı hafta boyunca kullanmanızı yara iyileşmesinde beklediğimiz için istiyoruz. Yani altı hafta korse, iki gece hastanede yatış, üç hafta araba kullanmama, on gün sonra da sosyal hayata dönüş, işinize dönüş gibi toparlayabiliriz.